مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Çok muhterem Emin Saraç Hocam, çok değerli hocalarım, kıymetli gençler ve bugün burada hem kıraat icazeti için hem de ilmi icazet için koşup gelen kıymetli kardeşlerim, hepinizi saygıyla, hürmetle selamlıyorum. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi hepimizin üzerine olsun. Bugün hem ilmi icazet alacak hem de hafızlıktan icazet alacak olan gençlerimizi tebrik ediyorum. Onları yetiştiren hocaları tebrik ediyorum. Başta Ömer Faruk hocamız olmak üzere bu Arifan Vakfı'nda hizmet geç, hizmeti geçen kardeşlerimizi tebrik ediyorum. Bu yavrularımızı buraya sevk eden, gönderen anne babaları tebrik ediyorum. Günümüz, cemiyetimiz hayırlı, uğurlu ve mübarek olsun. Bugün buraya Diyanet İşleri Başkanımız da davetliydi aslında. Fakat takdir edersiniz, dün Kutlu Doğum Haftası'nın açılışı yapıldı. Akşam Ankara'da Başbakanımızın da iştirak ettiği bir açılış programı yapıldı. Ve Sayın Başkanımız şu anda Strasbourg'da yapılacak olan programa katılmak üzere Avrupa yolunda. Sayın Başkanımızın sizlere selamlarını ve tebriklerini iletmek istiyorum. Kıymetli kardeşlerim, Diyanet İşleri Başkanlığı yaklaşık yüz yirmi bin personeliyle hem ülkemizde hem yurt dışında faaliyet gösteren, topluma din hizmeti sunan bir müessesedir. Yüzün üzerinde ülkede de hem başkanlığımızın hem de Diyanet Vakfımızın faaliyetleri devam etmektedir. Aslında Diyanet İşleri Başkanlığı bir istihdam müessesesidir. Topluma din hizmeti sunan bir istihdam müessesesidir. Böyle olmakla birlikte aynı zamanda ülke genelinde on altı bin Kur'an kursumuzla her yıl yaklaşık bir milyon kişiye Kur'an-ı Kerim öğretme hizmeti ve dini bilgiler sunma hizmeti de vermektedir.
Personelini eğitme sadedinde daha donanımlı din görevlileri yetiştirme doğrultusunda yine ülkemizin muhtelif vilayetlerinde on dört tane eğitim merkezimiz bulunmakta. dokuz tane de ayrıca dini yüksek ihtisas merkezimiz var ki burada ağırlıklı olarak şer'i ilimler tahsil edilmektedir. Şöyle bir müjdeyi de vermek isterim. bin dokuz yüz yetmiş dört yetmiş altı yıllarından bu yana yapılan tespitlerde ülkemizdeki Kur'an kurslarımızda resmi ve özel olarak yetişmiş olup da icazet alan hafızlarımızın sayısı şu an itibariyle yüz yirmi bin küsur hafızımız vardır ülkemizde. Çok şükür, hamdolsun. İlmi kıraat açısından baktığımızda da şu anda yine başkanlığın yetmiş altı yılından bu yana yapılan tespitlerde belge almış olan yedi yüz elli tane de kurramız mevcuttur. Henüz belge almamış veya alamamış olanları da sayacak olursak hafızlarımızın sayısı yüz elli bini buluyor. Kurramızın sayısı da elhamdülillah bine ulaşmaktadır. Allah adetlerini ziyade eylesin inşallah. Diyanet İşleri Başkanlığı biliyorsunuz personelini ağırlıklı olarak hatta tamamına yakınını İmam Hatip Lisesi mezunlarından veya İlahiyat Fakültesi mezunlarından almaktadır. Yani İlahiyat Fakültelerinden, İmam Hatip Liselerinden mezun olan kardeşlerimiz ne kadar iyi yetişirse bizim müessesemiz de topluma o kadar kaliteli hizmet sunabilmektedir. Ancak sayılarının son yıllarda artmasına rağmen ilahiyat fakültelerimizin ülke genelinde hemen hemen ilahiyat fakültemizin olmadığı ilimiz yok gibi, her ilimizde ilahiyat fakültesi olmasına rağmen İmam Hatip okullarımızın da bir ara bir fetret devri yaşansa da sayılarının son yıllarda artmasına rağmen biraz daha kalitenin artırılmasına ihtiyacımız vardır. O bakımdan az önce eğitim sistemimizi Yusuf Kaplan abimiz eleştirdi, haklıdır. Gerçekten eğitim sistemimizde biraz daha kaliteli ilim adamları, din adamları yetiştirebilmek için biraz daha mesafe kat etmeye ihtiyacımız var. O bakımdan böyle Arifan Külliyesi gibi müesseselerimiz Arifan Külliyesi gibi müesseselerimiz bizim bu din hizmeti sunacak, toplumda din hizmeti verecek, bu dini hayata katkı sağlayacak olan kardeşlerimize bu konuda büyük yardımları dokunmaktadır. Ben bu vesileyle Arifan Vakfı'na, Ömer Faruk Hocamıza ve bu vakıfta emeği geçen bütün kardeşlerimize canı gönülden teşekkür ediyorum ve hepinize saygılar sunuyorum.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.